Değerli izleyicilerim, Duygunun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün brokoli noodle yapacağız. Malzemelerimiz brokoli ve noodle. Hadi bakalım tarifimize başlayalım. Öncelikle sıvı yağımda sarımsaklarımı hafif bir şekilde kavuruyorum. Kavrulan sarımsaklarımın üzerine domates, bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Yarım yemek kaşığı salça. Daha sonra brokolilerimi ekledikten sonra hafif kavuruyorum ve şimdilik bir su bardağı suyumu ekliyorum. Tekrardan bir su bardağı su ekliyoruz. Toplamda dört su bardağı su ekleyeceğiz. Önce brokolilerimizi pişiriyoruz. Daha sonra noodle'larımızı ekliyoruz. Evet, bir su bardağı suyumu ekliyorum. Brokoli herkes sevmez ama bu tarifi herkes seveceğine eminim. Eğer tarifimi denediyseniz ve beğendiyseniz yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni takip ederseniz de diğer harika tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.